Günaydın aşkolar. Yepyeni bir vlog hoş geldiniz. Günlerden cuma, hayırlı cumalar. Saatlerimiz şu an 9.30'a geliyor. Ben Zeyd'i bıraktım, geldim. Birkaç telefon görüşmem vardı bankayla falan. Onları hallettim. Şimdi resmen 5 dakikaya evden çıkmam lazım. Yoksa geç kalacağım. Hemen şöyle bir güneş kremi süreceğim. Benim bugün yine dişçi randevum var. Geçen gittiğimde, geçen haftaydı sanırım. Sadece işte plan yapıldı, ne yapılması gerek diye. O yüzden bugün başlayacağız ve gerçekten şu an beni korku sardı. Wurzelbehandlung muhtemelen yapılacak. Şu gümüş dişime. Wurzelbehandlung neydi şu an tam hatırlamıyorum da Türkçesini. Anlamışsınızdır ama. <laughs> Şu içten damarlardan olan, nervenlerle ilgili olan işlem. Şimdi kaşlarımı da tarayayım, evden çıkayım ama biraz şöyle çok da bakımsız olmayalım. Şöyle azıcık concealer. Telefonu da bugün susmuyor arkadaşlar. Aslında hiçbir zaman <laughs> susmuyor. Çünkü telefonda işlerim bitmiyor. Gerçekten bitmiyor. Şöyle çok az. Gerçi süngerim de maalesef kuru olduğu için biraz yedirmesi zor oluyor. İçine çekti hepsini. Şimdi biraz gözümün altını kapatacağım. Ama hepsini şu an sünger yedi gibime geliyor. Şaka mı? İşte sünger böyle kuru olunca asla kullanmıyorum normalde de işte şu an yapacak bir şey yok. Bir de arasına girmesin diye hemen şöyle pudra yapalım. Kaşımı tarayayım da çıkalım ya valla. Geç kalacağım yoksa saat 10'da randevum ve yolumda biraz var yani. Şimdi şöyle kaş sabitleyicimi aldım. Dışarıda yanıyor bu arada. 34 derece olacak bugün. Bugün aslında tekrar yüzmeye gitmek istiyoruz. Ama ve lakin <laughs> dişçiden sonra ne durumda olurum bilmiyorum. Yani bakacağız, ağrım olmazsa gideriz. Diş ağrısı da bu sıcakta nasıl çekilecek hiçbir fikrim yok açıkçası. Bunun içinde de kalmamış. Yeni bir tane var da daha açmadım. İyice dibini sıyırmak için. Tam o kadar yeter. Birazcık kaldırdım sadece. Bir de şuradaki sivilceme bakın ya. Resmen ben gibi duruyor. Dudaklarımızı da renklendirip çıkıyoruz. Bu benim günlük makyajım. Sonra yüzümde çok yapmış gibi duruyor da hiç alakası yok aslında. Hı. Tamam. Bir de ruj.
Çıkalım. Çıkalım yoksa geç kalacağız. Saçlarımı bu arada dün yıkadım. Tekrar ördüm. Sabah açtım Zeyd'i kreşe götürürken. O yüzden önleri şu an böyle yapılmamış ama şu an yapamam da zaten. Artık böyle aslında tokamı takayım. Tokayla bence tatlı duruyor. Neyse hadi ben evden çıkayım sonra. Canlar tam yetiştim. Birazdan oradayım. Zaten 2 dakikam var. Yani bir yere geç gitmek pek adetim değildir zaten. Ne yapıp ne edip yetiştim valla. Evet, şimdi gidelim dişçiye ve korkuyorum, korkuyorum. Şöyle size biraz Viyana sokaklarını göstereyim. Birazdan acılar içinde kıvranacağım. Tabii uyuştururlar da sonrasından da korkuyorum ya. Öf. Sonra şuraya bakabiliriz aslında. Pakro. Gerçi ne alacaksam bakmaya da bilirim, neyse. Gidiyoruz şimdi. Canlar ben dişçiden çıktım. Şu an iyi konuşamıyorum çünkü ağzım bayağı bir uyuşuk. Yani iğne kocamandı gerçekten ve şu an tam konuşamıyorum ama yine anlaşılıyor bence. Biraz da şişmiş bu arada. Kök tedavisine başladık ama 2 hafta sonra devam edecekler. Aynen. Evde detaylı konuşurum. Şimdi markete geldim. Şöyle, ay gerçekten konuşamıyorum kızlar. Bugün yine havuza gitmeyi düşünüyoruz. Yani şu an ağrım yok. Umarım ağrım gelmez. Eğer gelmezse yüzme havuzuna gideceğiz. Şöyle bir şeyler alıyorum. Bir de evinde birkaç eksiği var. Onları şimdi alacağım. <laughs> O kadar zorlanıyorum ki şu an. Neyse eve gidince tekrardan açarım ve size alışverişimi detaylı gösteririm. Şimdi çikolata falan almak istemiyorum. Çünkü ya sıcak havuz yani şöyle kiraz aldım. Sonra şeyi alayım. Nektarin alayım. Onlar da güzel oluyordu. Bak unuttum onu. Şöyle ekmekleri aldım. Çips alayım, orada çocuklar seviyor çips yemeyi. Hadi bakalım.
Evet canlar, eve geldim. Şöyle aldıklarımı size göstereyim. Chips aldım, süt aldım. Evde vardı, o yüzden bir tane aldım. Daha tam konuşamıyorum. Makarna aldım. Yumurta. Şöyle sıkma bal aldım. İki tane şöyle soğuk kahve aldım. Krem almıştım ama tarihi geçmiş. Bakar mısınız, şaka gibi. Yani bugün ayın kaçı? Bugün ayın 21'i ve bu ayın bir saniye 6'sında geçmiş. Yani orada görmüş olsaydım gidip söylerdim de. Neyse, atacağım. Ya da gidip söylerim de sanmıyorum sadece bunun için geri gideceğimi. Çünkü yani aldım eksiklerimi. Bu da 7. ayın 9'uymuş. Keşke baksaydım. Normalde bakardım. İlk defa bakmadım ve başıma geldi. Şöyle ekmek aldım. Burada da kızartılmak için ekmekler var. Tuvalet kokusu bayağıdır şöyle tortellini almıyordum. Bir tane şöyle domatesli aldım. Bir tane de ıspanaklı aldım. Çok lezzetli oluyor kremayla falan. Bunu da bayağıdır almıyordum. Bunlar böyle kızartmalık şeyler. <laughs> Aşkım arıyor. <laughs> Alo.
Ne yapıyorsun sen?
Tamam, vlogdaydım yine aşkım.
Selamünaleyküm.
Resmen ağzım yamuk, biliyor musun? Ich kann nicht reden.
Videoda mıydın?
Aynen.
Arkadaşlar yorum beğeni unutmayın.
<laughs> Akif. Diyorum ki ağzım çok yamuk, konuşamıyorum.
Hadi geçmiş olsun.
Çıktın mı?
Dikkat et. Geçmiş olsun.
Danke, danke.
Evet çıktım aşkım.
Tamam. Direkt geçiyor mu oraya?
Evet.
İyi, tamam o zaman. Hadi kolay gelsin.
Güzelim benim. Hadi öpüyorum seni.
<laughs> Hadi öptüm.
Hadi cümleten selamlar.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
<laughs> Ay vallahi kızlar dişim şiş. Domates. Doktor dedi ki yoğurt ye. 2-3 saat bir şey yeme, sadece yoğurt yiyebilirsin <laughs> dedi. O yüzden kendime Griechische yoghurt aldım. Yunan yoğurdu böyle ballı. Çok güzel, bunu deneyin. Kraker ekmek. Ben bunu anlatıyordum. Bunun içinde böyle labne, bir de böyle otlar var. Çok güzel kızartmak için. Kiraz, sonra mochi ice aldım şöyle mangolu. Çok seviyorum. Peynir. Şu ekmekleri de bayağıdır almadım. Havuza götürürüm dedim. Bunu da Zeyde okuldan sonra eline vereceğim. Bu şekilde canlar. Şimdi hemen bunları kaldırıyorum. Canlar aradan biraz vakit geçti. Ben yüzme eşyalarımı hazırladım. Sümeyye de hazırladı. Bu arada dün ben vlog çekmedim. Dün normalde gidecekti ama uzattık biraz. Yani gitmiyor burada bu hafta sonu. O yüzden şimdi beraber hazırlandık ve yüzmeye gideceğiz. Bugün bayağı bir kalabalığız yani. Gerçekten bakın Sema Nur, sonra Ebru, Simiş, ben, Şüheyda, Görümcem, işte Fatma abla bayağı böyle Full çete gidiyoruz yüzme havuza ama bugün herkes gidiyor çünkü burası bugün 34 derece, yani yanıyor. Bu arada ben saçlarımı dün örmüştüm. Bu sabah açtığımda çok güzeldi. Daha demin taradım. Birazcık üstten ama böyle resmen kabardı şu an. Neyse zaten şapkamı takacağım tekrar. Yine böyle bakın bir sürü şey. Bu şapkamla gideceğim. Beni o gün o kadar korudu ki güneşten, gerçekten harika bir şey. Tekrar bunu takacağım. Antalya havası. <laughs> Tatil havası. Bakın bu şekilde. Şimdi oğluşumu almaya gidelim. Saat 2:30 çünkü. Ondan sonra. Kızlar biz şimdi geldik. Sıra yine bayağı uzundu ama hemen geçti değil mi?
Evet bayağı.
Galiba 10 dakika falan ne bekledik. <laughs> Kendi çekiyorum. Vallahi Zeyd direkt havuza girdi. Şimdi Ayaz da geldi. Aa, Zeyd gitti bile galiba.
Ayşe koş.
O yüzüyor zaten, şeyi var ya.
Yürü
Hı. Neyse Ayşenur durur onlar bir yanda.
Ablam var.
Kızlar vallahi Hatice de burada, Sümüş de burada. Şöyle da çocuklarına bakıyordu. Bu arada Semanur'la Ebru başka yere gidiyormuş. Aynen. Daha sakin bir yere.
Mantıklı.
Ama her yer doludur bence.
Her yerde.
Çünkü tam yaz ayı.
Kimse beklemiyor da.
Aynen. Öyle canlar, neyse ara ara çekmeye çalışırım. Evet, çocuklarla işte alıştım. Çocuklarla şöyle oturduk. Biraz bir şeyler atıştırıyorlar. Ayazcık da burada. Ayaz. Keyfin yerinde mi? Mutlu musun? <laughs> Zeyt'le yüzmeye geldiler. İkide bir oynuyorlar. Şimdi biraz böyle kakao falan içiyorlar. Öyle vakit geçirsinler. Değil mi Zeyt?
Şöyle yap.
Vallahi en çok ben yedim arkadaşlar, her zamanki gibi.
Ben de yedim.
<laughs> İki tane şundan.
Ben ne yapıyorum biliyor musun? Şimdi yemem. Akşam eve giderim.
İşte o kötü biliyor musun?
Akşam yerim.
Aslında gün içinde yemeyeceksin, akşam yiyeceksin.
Her gün aynı.
İşte das kenne ich einfach zu gut. O yüzden yiyorum şimdi.
Ben de akşam hiçbir şey yemem. Valla.
Bu hiçbir şey yemiyor. Ay geçen bize geldi.
Bir şey diyeyim, azimlisin sen. Ben
Bayağı azimli Hatice, bayağı azimli. Bize geçen geldi. Akşamüstüydü. Ne yemek yedi ne bir şey yedi. Simsiyah kahve içti. Sifiri siyah. <laughs> Vallahi. Hiçbir şey yemedi. Değil mi Zeyt? <laughs> Komik mi? Canlar ertesi günden günaydın. Dün neredeydik? Havuzdaydık aynen. Bugün günlerden cumartesi. <laughs> Saatlerimiz şu an tam 10. Ve biz kahvaltıya gidiyoruz. Arkadaşlarla buluşacağız. Malika ve Momo'yla. Kahvaltımızı yaptıktan sonra bugün Viyana dışında bir terme, Türkçesi ne? Termenin terma mı? Terma galiba. Şöyle kapalı havuz. Evet. Oraya gideceğiz. Gördüğünüz gibi bayağı bir yağmur yağdı bugün ama şu an hiç soğuk değil, durdu. Bir de zaten hani içeride olacağız.
O yüzden sıkıntı değil. Tabi dışarıda da ruçeler falan var da kayarız. Çünkü yağmur bir daha yağmayacak bugün, öyle gösteriyor. Bir de su sıcak yani, termal suyun suyu. Termal suyun suyu, lafa gel. Neyse şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Bakalım arkadaşlarımız gelmiş mi? Dedi ki kahvaltı yapalım sonra yola çıkalım. İyi yaşa Zeyt Mirza. <laughs> Kızlar bu benim tabağım. Arkadaşlarımız da geldi. Evet senin anneciğim ama yavaş iç.
Seninki?
Şöyle size markayı göstereyim de çocuklar dikkat edin. Ay. <laughs> Bir defa. Şimdi kahvaltımızı yapalım sonra gideceğiz.
Anne.
Evet canlar, kahvaltılar yapıldı. Şimdi yola çıktık. Yani güya saat 10'da kahvaltı yapıp 11'de çıkarız demiştik ama saat 12 oldu. Anca çocuklarla kahvaltı ettik. İşte arabaya tank falan attık. Arkadaşlar daha doğrusu. Sonra Akif'e bir terlik <laughs> aldık. Çünkü Akif'in yaz terlikleri, işte havuz terlikleri kilerdeydi bodrum katında. Almamıştı önce. Sonra dedi bir alsak iyi olur aslında. Dükkanın önünden geçip bir tane mağazanın oradan hemen aldık. Şimdi çıktık, termal havuza gidiyoruz. Viyana dışında yani bir saatlik bir yolumuz var. Hatta bir saat 20 dakika falan sanırım. İnternetten buldu arkadaşım. Bayağı güzel görünüyor. Umarım güzeldir de. Yani böyle özel hani çocuklara göre çok şey var. Sizlere de çekim yapmaya çalışırım zaten. O şekilde şimdi gidelim. Her şeyimizi yanımıza aldık zaten. Sadece biraz yorgunum. O yüzden bu bir saati kestireceğim. Aşkım sana da iyi sürüşler dilerim.
Kolay gelsin.
<laughs> Zeyt de arkamda esneyip duruyor zaten. Gidelim orada inşallah varınca açarım canlar. Ha bu arada Sümeyye bizde ama maalesef gelmek istemedi. Dün o kadar çalıştım, hani ikna etmeye çalıştım gel gel diye istemedi. Dedi siz gidin. Sabah da tekrar uyandırmaya çalıştım, uyanmadı. O biraz uykucudur. O yüzden gelmedi. Biz gidiyoruz şimdi.
Uyku da pek tatlıdır ha.
Aynen. Şu an ışık nasıl bilmiyorum. Neyse çok yorgun görünüyorum. <laughs> Görüşürüz. Evet biz şimdi park ettik. Yaklaşık bir saat yolumuz vardı. Ve geldik termal havuza. <laughs> Zeyt de kaydırakları gördü, aşırı sevindi.
Arkadaşlar bu arada Zeyt bana bugün yüzmeyi öğretecek.
<laughs> Zeyt babasına öğretecekmiş.
Kendisi yüzmeyi çok iyi biliyorum. Bana diyor ki sen yüzmeyi bilmiyorsun. Ha ha ben biliyorum diyor.
Bir de babasıyla dalga geçiyor.
Hep öyle mi yapıyorsun?
Sanki o yüzüyor da o yüzemiyor.
Lan seni suya sokan benim lan.
<laughs> Hadi gidelim. Buradan mı giriş? Von hier. Gidip bakalım nasıl. Ama arabalar da bayağı kalabalık. Kesin doludur içerisi. Bir de cumartesi ya. Bu arada ismini göstereyim. Reklam değil. <laughs> Belki merak edersiniz. Adı Sonnentherme, şu yukarıda yazıyor. Sonnentherme Lutzmannsburg herhalde öyleydi. <laughs> Zeyt bekle Zeyt. Evet, şöyle fiyatları da göstereyim merak edenlere. Biz şimdi Tageskarte alacağız. Saat yok, sonuna kadar durabiliyoruz. 40 euro. <laughs> Evet. Tüm gün burada kalacağız. <laughs> Çocuklara da 0-6 yaşa 20 euro. Evet, bakalım. Umarım fiyatına değer. <laughs> Ha Asu gel. Hallo. Canlar, burası gerçekten dev gibi. Zeyt, kolluklarını takmadan yüzemezsin ama. Babası. Kolluklarını takmadan yüzemez. O kadar büyük bir yer ki yani içerisi dev gibi, çocuk alanları birçok yer var. Şu tarafta oturduk, şezlonglarımızı açtık. Hava güzel. Eğer üşürsek içeri gireriz. Zaten termal su olduğu için su ılık.
Gel hadi.
Zeyt Mirza. Zeyt Mirza, kolluklarını takarsan kendin durabilirsin.
Evet, bu kolundakilerini takarsan burada kendin yüzebilirsin.
Şurada da kaydırak var. Buradan da zıplıyorlar. Evet, bayağı bir yüzdük çocuklarla. Şimdi babaları çocuklarla ilgileniyor. Biz de bir kahve alacağız Marika'yla. Bu arada burası da çok güzelmiş. Baksana oyuncaklara. Wow.
Ama
Sollen wir durch? Hı, aynen, temizlemesi zor oluyor. Bakın ama her şeyi düşünmüşler. Aynı böyle şey gibi. Otel tatili gibi bir yer. Zaten burada böyle kalabiliyorsunuz. Oh mein Gott, schau mal drüben. Da gibt's auch noch viel mehr. Für die Kinder, ja. Schauen wir mal ein bisschen. Schauen wir uns ein bisschen um, oder? Biraz böyle gezeceğiz buraları. Bir de bir kahve alalım dedik. Bugün daha hiç içmedim zaten. Ay vallahi tam böyle otel. Wow, schau mal, Schmetterling. Ay nasıl güzel. Çok güzel bir yere benziyor gerçekten. Şöyle arabalar da sürülebiliyor. Aa, ich glaube, das ist ein Wasserpark. Ja. O kadar büyük ki bu alan, yani bayıldım. Burada böyle kalabiliyorsunuz, dediğim gibi otel gibi düşünün. Biz şu an sadece günübirlik geldik. Bayağı güzel bir yer. Schau mal, hüpf.
Ay o kadar güzel bir yer ki. Das ist wirklich wie in Antalya.
Ja, gell?
Gell? Böyle küçük şezlonglar var çocuklar için. Çok güzel ya. Das Geschenk çok güzel. Wow. Birazdan çocukları buraya getirelim. Burayı da çok severler. Bir de burada güzelmiş. Bayağı güneş vuruyor buraya da. Şurada böyle tren, Luna Park gibi yapmışlar. Sonra trampolin falan var arkada. Bayağı iyi. Oh Mann. Lass mich das auch kurz filmen.
Das ist so süß.
Wie geil. Das hat Azat auch in deren Bahçe. <laughs> Oh Mann. Çok iyi. Kızlar, Malika resmen tüm dükkanı satın almış ve böyle tabaklar getirmiş. Şimdi keyif yapacağız. Boah, geil. Ist das Linsenchips?
Linsenchips.
Oh, ich lieb's.
Mhm.
<laughs> Şöyle krakerler, bir de böyle kültaş var. İçecekler falan var. Çikolata falan var. Çocuklar bayağı bir atıştırdı zaten <laughs> donatları. Onlar şu an araba sürüyor. Uzaktan göstereyim size. Bizi burada biraz atıştıracağız. Keyif yapacağız. Evet, yemek saati. Şöyle tortellini aldım ben. Güzel görünüyor. Umarım tadı da güzeldir. Akif de şöyle parmesanlı.
Bol peynirli.
Göstereceğim de elim var.
Bol peynirli.
Yemeğimizi yedik. Yemek bölümünde de yani her yerde olduğu gibi aslında böyle çocuk alanları var. Oynayabiliyorlar. Yani bayağı büyük bir yer. Erkekler de dışarıda şu an. <laughs> Yemeklerini yediler. Birazdan yüzmeye gideriz. Kaydırağa falan. Zeyt sen burada yüzemezsin. Burası 1.88 Zeyt. Evet. Seni çocuk havuzuna götüreceğiz birazdan. Aynen. Ama şurada da var. Da gibt's eh Kinderrutsche eigentlich. Zeyt bak. Schau hier.
Das mit dem Reitfluss können wir auch mit den Kindern zusammen machen.
Schau çocuklar için. Ah echt?
Ja?
Aber Wassertiefe 1,88, da steht nur für Schwimmer.
Aber schau, du kommst aus diesem Becken dort drauf.
Ah, okay. Okay, dann ist gut. Şöyle akşam olunca da ışıklar yanmaya başlıyor. Gerçekten o kadar beğendik ki bu alanı yani. Zeyt bayıldı. Havuzdan gerçekten çıkmak istemiyor.
Çocuk. Meryem buraya gel.